Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yan, yan hesabımda e, yükseltmeler dolu ve saldırılar dolu bir video çekmek istiyorum. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar biz her zamanki gibi biz ilk baş engel kaldırıyoruz, sonra yükseltme videosunda ilk önce saldırı sonra yükseltme yapıyoruz. Bu sebeple biz de ona göre davranalım. Şimdi bu engellerimizi bir kaldıralım. Kaldır. Arkadaşlar ben güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar buna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Arkadaşlar zaten ee, zaten arkadaşlar klan ödülleri geldi. Üstüne bir de sezon yenilendi. Herkese çok ganimet verdi. Ne düşünüyorum. Neyse biz saldırımızı yapalım, sonra konuşuruz. Ee, hiç cimrilik yapmaya gerek yok. Direkt olarak bir tanesini yok edelim. Bir deprem atalım. Güzel. Bir tane de yıldırım. Güzel. Şimdi böyle böyle full yıldırım. Güzel. İki tane de fazlalık oldu. İki tanesini de şuraya atalım. Evet. Full bina yok ettiğimizi düşünüyorum. Alttan saldıramam. Kraliçe var. Yani hiç risk almayayım. En iyisi buraya gelmek. Dur bir dakika. Bir tane cadı buraya. İki buraya. İki şuraya. Şuraya tüm golemleri spamla. Ardından tomruk fırlatıcısı. Cadı golem çok iyi arkadaşlar. Ben hep üç yıldız alıyorum. Yani üç yıldız almasam da garanti iki yıldız alıyorum. Şöyle şuradaki bina yok olsun. Sonra kral, kraliçe, tüm cadılar. O kadar. Tomruk fırlatıcısı alır mı belediyeyi? Sanırım alacak, evet. Evet aldı. Tomruk fırlatıcısıyla belediye alıyorduk ya. Şunun canına bakın. Neyse sıkıntı değil. Şimdi zehri hazır ediyorum. Güzel. Biz iyi ile ilerliyoruz. Biniciler de çıktı. Arkadaşlar cadı golem saldırısında her zaman binici daha mantıklı geliyor bana. Şöyle barbarı spamla. Bir okçu bura, bir okçu şuraya. Şöyle spamla hepsini. Gitsin. Zaten üç yıldız aldık arkadaşlar. Güzel. Şimdi zehri elimde hazır tutayım.
Şöyle zehiri kraliçenin kafasına koy. Bir de arkadaşlar size demeyi unuttum. <clears throat> Benim kullandığım ses kaydedicisinden mi ses dediğim ekran kaydedici. Ondan mı sıkıntı var, telefondan mı sıkıntı var bilmiyorum ama benim sesim gerçekte böyle değil. Bilmiyorum arkadaşlar, benim sesim gerçekte böyle değil ama bilmiyorum, siz söyler misiniz bana? Yani neyde sıkıntı var bir söyler misiniz? Merak ediyorum. Yani gerçekte sesim böyle değil. Böyle bulanık değil. Normal insan gibi ama bu değişik. Yani arkadaşlar bir fikriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Güzel, yirmi iki kupa aldık. Güzel. Şimdi yedek orduyu hazırla. Şöyle takviyelerden. Ha bu arada şey, baskı madalyaları geldi. Ödülleri geldi bana. Oo, bin sekiz yüz otuz beş baskı madalyam var. Ya arkadaşlar size bir şey diyeyim. Şu sınır geldi ya, ne kadar iğrenç ya. Ya bari haftada olmasaydı, bir günde bir tane alabilseydik. Bir de haftalık yapmışlar ya. Çok iğrenç olmuş. Bir... Neyse boş verelim ya. Ama çok iğrenç olmuş, onu size baştan söyleyeyim. Buradan ne yükseltsek mantıklı. Bunu yükselteceğim de bir saldırı yapalım. İnşa, inşaatçı üstünden zaten güncelleme gelecek. Şimdi buna bu iyi gider. Şöyle devleri kullan. Hatta kullanmaya gerek var mı ya? Bence yok. Neyse boş verelim. Şöyle spamla tüm dal kavukları. Biraz ilerlesinler. İlerle ilerle. Şöyle bir iki tarafa birer birer balon bırakalım. İskelet balon. Sonra bir tane de ortaya bırakalım. Şöyle bir tane de şu canı azalan balona gönderelim. Yani köy böyle oluyor. Ee, son, sonda savaş makinesi kaldı. Şu ordu kampı yok yok olsun. Şu ordu kampını yok edin. Tamam. Ya içeri girsene ya. Pardon, ben şurada duvar var sandım. Neyse zaten aldığı süper gücüyle.
Şöyle şunu, şunu da alsın. Şöyle kullan özelliğini. Mega bomba çıkmasaydı iyiydi be. Şöyle vur. Vuramadı neyse. Bir bakalım. Ya yenilgi. Bence hiç uğraşmaya gerek yok. Biz, biz gidelim. Saldırımızı yapalım. Bize yeter. Ben bir bakalım. Belki çıkmış. Evet, güzel çıktı karşımıza. Şöyle. Dur, video, videoya tıkladım yanlışlıkla. Şöyle iki buraya. Bir deprem ortaya. Bir de bir yıldırım, sonra bir yıldırım daha. Bari şu ortaya atsaydım, okçu kulesi de yok olsaydı. Neyse boş verelim. Şöyle iki yıldırım, sonra üç yıldırım. Sonra bir yıldırım. Sonra bir yıldırım daha. Bu arada bir yıldırım eksik attım, neyse. Şimdi nereden saldırsam çok iyi olur. Şöyle alttan saldıralım. İki, iki cadı buraya, iki cadı buraya. Tomruk fırlatıcı. Şöyle girsin içeri, kralı yollayacağım. Kral. Sonra kraliçe. Tüm, tüm cadılar. Ya şu, şuraya zehir yanlışlıkla attım ya. Kraliçeye saklayacaktım. Bu arada kral içeri girmedi. Çok çok büyük sıkıntı. Yani içeri girseydi çok iyi olacaktı be. Belki tom Belki tomruk fırlatıcısı alır diye düşündüm ama tam tersi. Kraliçe alır ya, evet. Kraliçe binayı alacak. Ya zaten golemin patlama etkisiyle aldık. Evet. Yani golemle de bina aldık. Çok iyi. Evet, tüm okçular spamla. Köşede inşaat kulübesi yok değil mi? Evet, spamla hepsini gitsin. Şimdi kral özelliğini kullansam mı? Pek ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Güzel cadılar okçu kulesini aldı. Hadi ilerle ilerle. Kraliçenin canı az. Çok az hem de. Şöyle rakip kraliçeyi aldık, evet, güzel. Kralın özelliğini kullan. Şöyle ilerle ilerle. Kral boşuna o duvarı açtı. İlerle ilerle. Kraliçenin özelliğini saklayacağım. Yani hasar aldıktan sonra kullanmayacağım. Otomatik kullansın. Yalnız şuraya vurmasaydı çok iyiydi be.
Yani zaten time fail olacağız, evet. Yoksa üç yıldız gelir de time fail olmasak. Güzel, kraliçe özelliğini kullandı. Okçu kulesini aldık. Hadi şuradan ilerle kraliçe. Sakın duvara kilitlenme. Kilitlenmesin. on iki, on, dokuz. Güzel, üç yıldız çok şükür. Ucu ucuna yetiştirdik. Yani beş saniye arayla yetiştirdik. Güzel. Buradan da bir beş bin kara iksir aldık. İki saldırıda toplam on bir bin kara iksir aldık. Güzel, çok iyi. Şimdi ilk baş laboratuvardan neyi seçecek? Dur, sonra seçeriz. Şimdi arkadaşlar ben havanları fullledim. Belediye binası ona göre. Ben bir videoyu durdursam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben önceden karar vermiştim. <clears throat> Kralı yükselt otuz beşe. Kitap yok mu ya? Kitap da alamam. Taş yetmiyor. Şimdi geriye kaldı üç inşaatçı. <clears throat> üç inşaatçıya da bunları yükseltmek daha mantıklı geliyor bana. Sesim kısıldı arkadaşlar. Bir video durdursam. Tamam arkadaşlar, sesim düzeldi sanki. Sonra da geliyorum. Buradan da kavuku yükselteceğim. Ee, belediye binası on birde taze balon yapacağım için dal kavuk mu yükselsem? Bir bakalım tazı kaç istiyor. Bu da otuz beş bin istiyor. Tamam, tazıyı yükseltelim. Gidiyorum baskın madalyalar bölümünden yirmi beş bin kara iksiri üç yüz puan karşılığında alıyorum ve laboratuvarda tazımızı ikinci seviyeye yolluyorum. Arkadaşlar videom bu kadardı. İnşallah eğlenerek izlemişsinizdir. Ben bu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi Ramazanlar diyorum. Hoşça kalın.